Zat-ı Şahanem. Dore. Ya. İyi geceler Zat-ı Şahanem, dinlerken sakın ağlama. Gözümden düşen yaş değil, sendin bunu unutma. Memleketimin her karesi sen kokuyor balım. Oksijeni bilmiyorum ama ben kokunu şart kıldım. Her melodi başladığında adını yine zikrederim. Mutluluğumun tek sebebi mutluluğunu bilesin. Peki söyle, mutsuzluğumu neye borçluyum prensesim? Bazen seni seviyorum yerine sıkı giyin üşütme dersin. Bu gece de hayallerime karışman inan her şeyden güzel. Varlığınla temizlenip yokluğunda kirlendim. Zamanla anladım, tek gidenim sen değilsin. Yine de yazdırdığın her söz için teşekkür ederim. Hayallerimi süsleyen kız çocuğu beni hiç tanımayacak. Sana benzerse eğer sol yananda gamzesi olacak. Siyah renkle süslediğim hayatıma güneştin. Sen varken hayatımda mutlulukla seviştim. Kendi doğum günümde seni kendime hediye ettim. Ben bu yılda pastamın mumlarını karanlığa istifledim. Falıma baktırdım senin. Baş harfinle müjdelendim. Sen yoksan hayatımda ben cenneti neyleyim? Haram edilen hayattan asla helallik istenmez. Hücrelerime dikişlenmiş bu sevda artık temizlenmez. Öyle bir gittin ki hayatımdan tohum asla filizlenmez. Merak etme, seviyorum dese de bu del artık gelmez.
Yandım, yandım, bittim, razıyım, her şeyi hak ettim. Ne olur hüzün bırakma bana.
Ben sevdanı anahtarken yokluğuna kilittim. Sana attığım her adımla 5 adım geri ittin. Akreple yelkovan misali kovalardım hep seni. Ben bugün de defnettim zatı şahanemi.